Elektrik devresinin parçalarını görüyorsunuz. Bu şekilde elektrik devresini oluşturan, meydana getiren parçaları görüyoruz. Bu eleman pil, batarya, battery, kaynak, akümülatör, akü, üreteç, alternatör, generatör, jeneratör gibi isimler alabiliyor. Bu elektrik enerjisi sağlıyor. Elektrik enerjisi burada üretiliyor. Sigorta, koruyucu, fuse, fuse. Kıbrıslılar buna asfalya diyorlar. Asfalya, Rumcadan geçmiş. Asfalya. Biz sigorta diyoruz, koruyucu diyoruz. Anahtar, switch, düğme, aç kapa yapan eleman, şalter. Bu alıcı, almaç, ampul, tüketici, yük, load gibi isimler verilebiliyor. Bu ise, bu ise elektrik akımını taşıyan iletken. Line, hat. Elektrik akımı bu uçtan çıkıyor, sigortadan, anahtardan geçer. Alıcıda, lambada ışığa dönüşür, ışık ve ısıya dönüşür. Daha sonra eksiden devresini tamamlar. Görüldüğü üzere ne anlattım ben size? Akım artıdan çıkar, eksiye gider diye anlattım. Biz buna konvansiyonel anlatım şekli diyoruz. Eski anlatım şekli diyoruz. Klasik anlatım şekli diyoruz. Bütün kitaplarda akım bu şekilde anlatılıyor. Ancak elektrik akımı gerçekte elektronlar tarafından taşınır ve eksi uçtan çıkar, alıcıdan geçer, sigortadan geçer, sigorta, şalter anahtar, anahtardan sigortadan geçer, devresini tamamlar. Akım normalde elektron akışıdır. Tekrar söylüyorum, eksiden çıkar, artıya doğru gider. Ama elektrik ilk bulunduğu zamanlar akımın arttan eksiye gittiği sanıldığı için bütün kitaplar, teoremler, anlatımlar buna göre yapılmış. Daha sonra bin dokuz yüz bir yılında Thomson adlı fizikçi akımın artı yükler tarafından değil de elektronlar tarafından taşındığını tespit edince, saptayınca demiş ki bunlar yanlış. Akım arttan çıkıp eksiye gitmez. Akım eksiden çıkıp artıya gider demiş. Fakat bilim adamları komisyon toplanmışlar, demişler ki ya evet Thomson, senin dediğin doğru. Tamam, bu doğru, evet biz anladık, kabul ettik ama biz bütün kitapları, bütün teoremleri, bütün deneyleri akımın arttan eksiye göre gittiği şeklinde yazdık, çizdik. Bunu değiştirmeyelim. Bu kalsın. Böyle kalsın, hiçbir zararı yok. Bütün öğrencilere ilkokulda, ortaokulda, lisede böyle anlatalım. Üniversiteye falan geldiği zaman öğrenciye gerçeği söyleyelim. Bak böyle böyle anlattık ama akım eksiden artıya doğru gidiyor.
Sana arttan eksiye doğru anlattık. Bunun bir zararı yok. Hiçbir şekilde e, devrelerde, bir teoremlerde değişiklik olmuyor. Yani su gibi düşünün. Su ha buradan böyle doğru akmış, ha aşağıdan yukarı doğru akmış. Fark etmez. Evet, elektrik devresi bu. İkinci devremiz bir buton ile bir zili çalıştırma devresi. Burada sigorta koruyucu, transformatör, diğer adıyla trafo düşürücü, yani iki yüz yirmi voltu on iki volta düşürüyor. Buton ise buna bastığımız zaman akım geçiriyor, zili çalıştırıyor. Bu buat, ek kutusu dediğimiz. R faz demek, M P nötr demek. M P yerine biz sıfır da yazabiliriz. sıfır. R bazı kitaplar böyle yazıyor. Bazıları böyle yazıyor. Diğer üçüncü devremiz bir buton ile iki zili çalıştırma. Görüldüğü üzere ziller birbirine paralel bağlı. Bakın A uçları birleştirilmiş, B uçları birleştirilmiş. Buna biz paralel bağlama diyoruz. Butona bastığımız zaman iki zil aynı anda çalışıyor. İki zil aynı anda, sigorta faza bağlanmış, koruyucu, trafo düşürücü. İki buton ile bir zili çalıştırma devresinde yine bu sefer butonlar birbirine paralel bağlı. Bakın butonların birinci uçları aynı yere bağlı. Bakın birinci uç, birinci uç. Butonların ikinci uçları yine aynı yere bağlı. Bakın paralel bağlantı. Burada hangi butona basarsak basalım zil çalışıyor. Kapı kilit dediğimiz bütün binalarda, çok katlı binalarda giriş cümle kapısında bir ana kapıda kapı kilidi olur. Bu kapı kilidi dairelerin içinde bulunan butona basılarak çalıştırılır. Kapı kilidi butona bastığımız zaman kapı kilidi içindeki bobin mıknatıs haline gelir. Mıknatıs karşısındaki paleti çeker. Palet de kilit mekanizmasını harekete geçirir ve kapı açılır. Tekli anahtarlı lamba devresi. Bu açık şema. Bunun diğer adı eski Arapçası, Osmanlıcası adi, yani basit, yani en temel demek. Adi tekli anahtarlı lamba devresinin açık şeması burada faz nötr, sigorta faza bağlanmış. Anahtar aç kapa yapıyor, switch dediğimiz. Lamba ise e, elektrik akımını ışığa çeviriyor. Biraz da ısıya çeviriyor tabii. Komütatör çiftli anahtarlı lamba devresinin açık şeması. Komütatör anahtarla iki tane mandalı var. A ve B mandalı lamba bir ve lamba ikiyi çalıştırıyor. Faz geldi. Bakın burayı kapattığımız zaman bu lamba çalışır. Burayı kapattığımız zaman ise bu lamba çalışır. Son derece anlaşılır ve basit.
Vaviyen tesisatı. Vaviyen tesisatı arkadaşlar uzun koridorlarda, e, büyük odalarda filan elektrik lambasını, elektrikli lambayı bir yerden yakıp bir yerden söndürmeye yarar. Bakın buradan faz geldi. Buradan şu kontak üzerinden geçer. Buradan devresini tamamlar ve lamba yanar. Bunu sön, buraya, buraya aldığım zaman ya da bunu buraya aldığım zaman lamba söner. Sayaç bağlantısı evlerimizde ya da iş yerlerinde bir saatte harcanan enerjiyi ölçen aygıta biz sayaç diyoruz. Sayaçlar, eski tip sayaçlar mekanik yapılıdır. Bobinli disk falan var, motor var, dişliler döner. Yeni tip sayaçlar ise tamamen dijital entegreli olmuş durumda. Daha akıllı saat dediğimiz faz birinci butona bağlı, terminale bağlanıyor. Faz çıkışı ikinci terminal, nötr üçüncü terminal, çıkış nötr çıkışı dördüncü terminal. Sayaç bağlantısı da bu. Sayacın bağlantısından sonra, evet, sayacın bağlantısından sonra D C güç kaynağı. Arkadaşlar, alternatif akım biliyorsunuz dalgalı bir akımdır. Dalgalı akım. Bu dalgalı akım biz doğru akıma çevirebiliriz. Doğru akım D C ya da D C. Direct current kelimelerinin kısaltılması. Direct, direkt demek. Current akım demek. Direct current, current doğru akım, direkt akım demek. Bu devrede bir diyot kullanılmış. Diyot biliyorsunuz akımı tek yönde geçiriyor. Sadece bu yönde akım geçiyor. Elektronlar sadece bu yönde geçiyor. Bu yönde geçmiyor. Akımı tek yönde geçiren elemana biz diyot diyoruz. Silisyumdan yapılıyor bu elemanlar. Alternatif akım on iki volt ya da yirmi dört volt ya da otuz altı volt ya da kırk sekiz ya da iki yüz yirmi buradan trafoya gelir. Trafo bunu düşürür. altı volta, on iki volta, on sekiz volta trafonun modeline göre. Sonra buraya geldi enerji. Pozitif alternansın buradan doğru aktığını düşünelim. Negatif alternansın ise buradan doğru aktığını düşünelim. Pozitif alternans bu, pozitif alternans bu buradan geldi. Diyottan geçer, dirençten geçer, L E D'den geçer ve devresini tamamlar. Negatif alternans buradan yola çıktı, buraya geldi. Bir zaten buradan geçemez. Diyot tek yönde L E D diyot, ışık yayan diyot iki yönde akım geçirmiyor. Buradan geçemez. Varsayalım ki geçti diyelim. Bunu geçti. Bu sefer buradan geçemez. Bakın bu diyot der ki hayır abiciğim sen geçmeyeceksin. Ve sonuçta biz girişe sinüsoidal bir sinyal verdik. Şöyle bir sinyal verdik. Sinüs formlu. Çıkıştan ise şöyle bir sinyal alırız.
bir, şura boşluk, iki, şura boşluk, üç. Yani böyle nabazan şeklinde değişen e, bir D C akım alırız. Tek yönde akan. L E D'den tek yönde akım geçiyor. Sonra buraya bir kondansatör bağlarsak yüzlük, iki yüz yirmilik vesaire iki bin iki yüze kadar kondansatör elektrik yükselirken şarj olur. Elektrik, buradaki elektrik aşağı doğru düşerken ise deşarj olur. Yani dirence destek, direnç üzerinden L E D'e destek olur. Haliyle biz bunu bağladığımızda arkadaşlar aldığımız sinyal şöyle hafif titreşimli olur. Hafif titreşimli. Buna biz filtre kondansatörü yani süzgeç kondansatörü adını veriyoruz. Evet. <coughs> Ondan sonra bu devremiz e, e, de aynı yukarıdaki devreyle aynı doğrultmaç devresi. Sadece buraya bir osiloskop bağlıyoruz. Osiloskop elektrik sinyallerinin formunu, biçimini, şeklini gösteren bir aygıt. Yani bakın burada sinyallerin A C giriş sinyalini ölçüyor. Osiloskopun A kanalı bakın buraya bağlanıyor. Diyodun girişine. B kanalı ise diyodun çıkışına bağlanıyor. Yani buradaki sinyal ve buradaki sinyal ölçülmek isteniyor. Yapılan ölçümde arkadaşlar A, A kanalı bu sinyali gösteriyor osiloskopta, B kanalı da bu sinyali gösteriyor. Osiloskopla biz e, elektrik sinyallerinin formunu, biçimini, şeklini, şemalini görebiliyoruz arkadaşlar. İki diyotlu orta uçlu trafolu tam dalga doğrultmaç devresi. Bu da e, A C'yi D C'ye çeviren bir devre. İki tane diyotla yapılıyor. Bakın pozitif alternansın buradan geldiğini düşünelim. Negatif alternansın da buradan geldiğini düşünelim. Pozitif alternans buradan geçer. Direnç ve L E D üzerinden devresini tamamlar. Bu yolda akar, su aktı. Negatif alternans buradan geldi, yukarı çıktı. Buradan direnç üzerinden devresini tamamladı. Görüldüğü üzere bu devre sayesinde biz A C'yi yani şu şekildeki bir sinyali D C sinyal yaptık ama şöyle bir sinyal. Şöyle tepe, hemen tepe daha, hemen tepe daha böyle bir sinyal elde ettik. Fakat bu da iyi değil. O yüzden buraya ne yapıyoruz? Bir kondansatör ilave ediyoruz. Kondansatör ilave ettiği zaman çıkış sinyali düzgün, düzgün, çok düzgün filtreli bir sinyal haline geliyor. Evet, on üçe daha sonraki derste devam edeceğiz.